Pazar günü evinde İzmir Çoruhlu, Çoruhlu'yu ağırlayacak. Maçın, karşılaşmanın biletleri satışa çıktı. Detaylara bakalım hemen. Karşılaşma on sekiz Ocak Pazar günü saat on yedide Profesör Doktor Fethi Heper Stadyumunda oynanacak. Kuzey ve Güney kale arkaları yüz elli T L, Doğu Maraton alt iki yüz elli T L, Doğu Maraton üst üç yüz elli T L, Batı V I P'de altı yüz T L şeklinde bilet fiyatları. Bilet satış noktalarına baktığımızda stadyum gişelerinden sadece nakit olarak on üç ve on dokuz saatleri arasında kombine satışı da bulunuyor, ayrıca onu da belirtelim. Yine Espark A V M'de sadece nakit olarak on üç ve yirmi saatleri arasında biletlerinizi alabiliyorsunuz. Yalnız burada kombine satışı yok. Diğer taraftan yönetimin bir uyarısı var, onu da aktaralım. Matbaa kaynaklı teknik hata nedeniyle bazı kombine kartlarda yönlendirme hatası olduğu için bu noktada yönetim uyarıyor. Bu durumda olan taraftarların mesai saatlerinde Vali Hanefi Demirkol tesislerine giderek veya stadyum gişelerinden kartlarını ücretsiz şekilde yenileriyle değiştirebileceklerini belirtiyor. Ayrıca yine turnikelerde yaşanabilecek olası sorunlar nedeniyle taraftarın online biletlerinin çıktısını alarak giriş yapmaları sistemdeki hata riskini azaltacaktır.